Romeo ve Ay Kızı pijamaskelilerden kimi kardan adama çevirdiler?
Nasıl yaptık acaba biz bu işi? Fikri olan var mı? Yorumlarda yazın bize.
Şuraya bakın, pijamaskelilerden biri dev bir kar topuna dönüşmüş.
Haha, bizim işimiz.
Romeo kertenkeleyi kardan adama çeviriyor.
Nasıl? Kardan adam olmak hoşuna gitti mi kertenkele? Bir burnuma avuç takmadın kaldı Romeo. Çok komik olmuşsun Keko. Keko deme bana.
Gerçekten çok komik Romeo. Aa, arkadaşlar hadi tamam artık kertenkeleyi kurtaralım.
So hello, PJ Masks. Super Gecko Muscles! Super Cat Speed! Masks all shout hooray, 'cause in the night we save the day! PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks!
Aa, karlarda ne burada? Nereden geliyor bu kar? Hı? Bu da ne böyle? Ne olduğunu anlayamadı Keko. Oh kafam, o neydi? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Kar geldi üstüme. Nereden geldi bu kar? <laughs> Laboratuvarımdan geldi. Nereden gelecek anlayamazsın sen tabii Allah'ın kekosu. Keko değil, geko, geko. Tamam geko. Ay kızı, nasıl yakaladık bu gekoyu?
Vallahi çok iyi yakaladık Romeo. Bence pijamaskeliler onu bulamayacaklar. Tabii ki arkadaşımız kertenkeleyi kurtaracağız. İşte oldu. Gel bakalım kertenkele. Ah!
Dondum dondum.
Düştü soğuktan. Çok üşümüş olmalısın kertenkele. Gördün mü Romeo? Bize karşı kazanamadın.
Kazanamadım yine. Evet, kurtardınız belki kertenkeleyi ama ben sizinle çok eğlendim. Şu kartopunu da alın bakalım, atayım kafanıza. Oh, ne atıyorsun Romeo? Gel kertenkele, seni saunaya götürelim. Bir güzel ısın. Bana uyar kedi çocuk. İşte bu karların içinde neler bulacağım neler. İşte kar topu yaptım Romeo'nun laboratuvarıyla. Kafanıza atacağım bunları pijamaskeliler.
Ya Romeo uğraşma bizimle. Zaten kertenkele kayıp karda kayboldu.
Kaybolmadı. Onu ben kardan adam yaptım, kardan adam.
Ne? Kardan adam mı yaptın? Nerede kertenkele arkadaşımız, hemen söyle.
Arayıp bulun. Arazi büyük. Kardan adamın içinde.
Of Romeo of, hep başımıza bir işler açıyorsun.
Benim işim bu.
Eyvah, fırtına çıktı. Ne yapacağız şimdi?
Binin benim aracıma, götüreyim sizi.
Ne? Senin aracın ama. Asla.
Bence de iyi fikir değil.
Ne yaptın Romeo?
Gelin dedim size. Böyle ayrı gayrı olmaz bu havada. Hepimiz aynı taraftayız. Girin içeri, donacaksınız burada.
Romeo, kedi çocuk Catmobile'i kımıldatamıyor. Ben de buradan çıkamıyorum.
Yardım edeyim size.
Evet, kartopunu alman çok iyi oldu. Bak bak bak, bir de laboratuvarına koyuyor. Ne yapacaksın onu Romeo?
Size dondurma yapacağım. Pardon, sizi dondurma yapacağım.
Aa, olamaz Romeo. Önce beni al. Kurtaracağız seni. Hadi gidiyoruz.
Donduk donduk, acele edin. Yürüyün. Eyvah eyvah. Karlara saplandık. Eyvah. Taşlara saplandık. Ne yapacağız? Kurtarın bizi.
Aa, Romeo düştü. Kapı açıldı. Olamaz. Dayanın, varmak üzereyiz.
Dayanın, varacağız. Sıcak yuvamıza gideceğiz. İşte geldik.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.